Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'ta eski Dream skin'iyle buradan da kafamızı elimize alabiliriz. Şu anda Dream kafası elimde. Ama eski Dream kafası. Hadi bakalım. İkili girelim. Acaba o şey taktiğini biliyor mu? Rush taktiğini. Umarım biliyordur. Herkes direkt S'ye basıyor çünkü direkt hemenden almak için. Ama hemen tutturabilirsem orada ikimize aynı anda gelmesini sağlayabilirim. Yok. Direkt aldı şerefsiz. Evet. Yes, altın da geldi. Hadi bakalım ben yardıran Z. Yanımızdaki kişi bu. Hemen yanımızdaki kişiye rushlamamız lazım. Hayır, koymadı. Aa, altın elma gitti. Hop şöyle boşluğa. Hala burada iyisin değil mi? Ender chest'e neden koyuyorsun? Ha, Endstone'la kapatmış reis ya. Ah, ah kalbim durdu. Ah, ah kalbim durdu. Çok kötü oldum. Ay. Hemen rushlamamız lazım. Bedwars'ın en önemli taktiği rushlamaktır. Rushlamanın da taktikleri var aslında. Son oyuncuda oynuyorsanız farklı taktikler, Hypixel'de oynuyorsanız farklı taktikler var.
Bloğa ban. Altın elmaya yatırım yap. Ve direkt abi ben mid'e gidiyorum. Mid'den biraz zümrüt, mid'de bir tur dolaşacağım. Mid'i toplamış biri. Dur lan, bizim adaya geleyim. Şuradan. Ama bir tane emerald'ım olmuş. Mis gibi. Lan mid'e yol vardı zaten. Lan ne atlıyorsun şimdi? Hayır, dört elmas. Hayır ya, nasıl düştüm? Hiç panik yapmamalıydım. Ben neden yükseldim? Bir. Lan. Adam geliyor. Geldi vallahi geldi geldi geldi. Of. Lan bizimki nerede? Düşecek. O adam düşecek bak. Red alın. Düşmedi. Ben bir blok almam lazım. Sonra bunun içinden geçerim.
Yapıyoruz da ben yapacağım. Bak bir tane normal keseceğiz, bir tane üstüne şey, e, tükenmez kalemle keseceğiz sonra. Hello.
Bu adam tüm oyunu envanterinde taşıyormuş. Bu ne? Bir anda önüme ölüsü çıktı. Çok korkunçtu. Şuradan biraz ateş topuna yatırım. Sonra kazma baltaya yatırım. Tamamdır. Şu anda çok O P bir şey oldum ha.
Ay ben de diyorum ne bu bacağımdaki tüy şeyi? Bak
Lan yirmi bir tane aqua yün ne işe yarıyor? Ben aqua base'e gideceğim. Umarım düşmem giderken. Düşersem çok kötü olur. Şurada yol var. Şuradan tutunma şeyim var. Ay bak yine şey oluyordu. Bak. Boş yere gitti. Ciddi misin? Sorun yok, bir tane daha alabilirim. on yedi altına bir tane su alayım. Geri kalanı da full altın elma. Envanter düzenlemesi. Birazcık da blok. Bloğu da yatırım. Tamam. Tamamdır abi, ben hazırım. Yavaşça. Hızlı değil. Ben biraz midi toplamak istiyorum ama kimse toplamadıysa biraz midde gezmek istiyorum. Oo. Artık güçlüyüm. Sen kimi öldürüyorsun lan? Seni mahvederim. iki emerald. dört emerald'ım oldu. Gitsem mi base'e, altı tane daha olsun, bir tane set alayım. Ondan sonra giderim. Burayı topladı büyük ihtimal. Aynen öyle. Aynen de öyle yapmış. Ya şu, biri şu pembenin yatağını kırsın ya. Green hadi be. Çalış biraz. Ben vallahi midi topluyorum. Ben bunları oyalıyorum, sen de kır. Hadi koçum. Yaparsın aslanım. Aha. Ben direkt mavi base'e kaçacağım. Ay. Oh. Nereye uçtu lan? Ha, aşağı uçmuş. Çok korktum. Bir anda önüme çıktı. Şu diamond'ı da alayım geçerken. Hiçbir zararı dokunmaz.
Buradan kılıçlara bas. altı tane emerald. Buradan zırha yatırım yap. Şuradan alev topuna yatırım. What? Ha. Tamam. Bir iki can. Oo, bir sürü şeyim oldu. Biraz daha golden apple. Ondan sonra biraz daha blok. Tamamdır. Ben hazırım. Ben hazırım. Ben bence bunları kırarım ben. Bence ateş topu atacak, atmadı. Dedim ben atacak diye. Varmış. Neden? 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 Neden ben? Neden ben? Of. Baya güzel de oynamıştım. Bir fireball attı beni ya. Onları kıracaktım. Kırırsam zaten diğerleri kolaydı. Ama orada tutunmam da imkansızdı yani. Çok zordu.
Ali Ömer.
Evet.
Videodaydın değil mi?
Şuradan şöyle. Hı. Evet. Kabloda şimdi yanımızdaki adaya direkt rush atma vakti. Hadi bakalım. Şöyle. What? Ne ara? Ben yükselirim burada. Ha, sınıra geldim.
Benim bloklarımdan kırıp yükseliyor. Hızlı bir şekilde şuradan gitmem lazım. Geldi. Seni atmam lazım. Hayır. Bizimki ne yapıyor ya? Bize bir adam yok. Bizimki direkt gitmiş ya.
Anne, ben çok uyuyacağım. İşte onu yapabilir miyim? O bu arada anne yeni geldi. Anne bu olur mu?
Ya nasıl? Nasıl düştüm? Bizimki hiçbir iş yapmıyor ya. Ben şuraya yol yap, yol çekerim. Ya tuzak yapacaktım. Dumur. Disconnected oldu. Hmm, Sharpness Sword bastı adam. Reis ya.
O kadar arası var. Dedi.
Geri almıyorum yani.
Evet ver.
Sen benim aldıklarımı al bakalım.
Tamam.
Daha eşyalarımı, şeylerimi. Ee, ne almayacaksın bu sefer de.
Almayacağım lazım şey almıyorum.
Bak işte.
Tamam tamam şey.
Niye almıyorum
Şurada da çok fazla geliyor. Bir şekilde yapsak hiç düşmem.
Çok
Bir şey.
Biliyorum da işte biliyorum başka yemeyelim.
Dur, beyazın odasındayız şu anda.
Bu hafta
Oha oha oha. Basmadığım bir şey kalmamış kanka. Her şeyi bastı ya.
Ben şu çocuğu maaş, maaşı yapacaktım arayı.
Lan bu kim? Ha. Bunlar da gitmiş elmasa. Ben de elmasları alayım. Aqua var, yataklarını kırabilirim.
Biliyorum.
Kırkaç yapacağım. Hayır. Kırdım ama öldüm. Tuzağa yakala tuzağa yakalandım. Lan o bizimki mi? Ha, tamam. Oha, demir set almış adam ya. Reis ya. Zırh almış ama bana bir şey bırakmamış. İki tane yatak kırdım, bana hiçbir şey bırakmamış. Prot bir. Bir tane kılıç da alayım. Biraz da blok, tamamdır. Şuradan golden apple, tamam.
Ne? Yok zaten şey var. Eşit oynatıyor.
Hadi bakalım.
Eşit oynatıyor. Eşit oynatıyor. Yoksa işte şeye basınca şey oynatıyor.
Gidin şimdi. Canım az gitti.
Hmm. Yatak kırmışlar bakıyorum. Biraz yün. Biraz da ne yapayım? Clay alayım. Yatağımı kaplarım. Güzel olur. Bizim yatakta şu anda hiç savunma yok. La? What? Ne oldu? Ne oldu orada, ben hiçbir şey anlamadım. Giderken şu elması da alırım be yani. Ne var bu elmasta? Oo, dört. Gri yünle. Ee, yanlış yere koydum. Yetmeyecek muhtemelen. Aynen yetmedi. Hmm. Fireball biraz da buraya. Öldü mü? Ha, tamam. Güzel. Şimdi başka bir adaya... Mid'e gitmemiz lazım. Mid. Mid çok önemli. Sen nerede lan? Lan? What? Nasıl öldürdü? Nasıl kırdı? Lan nereye gitti? Ha. En azından demir setlerimiz duruyor. Bizim bir mid'e gitmemiz lazım. İki bastı. Mid'e gitmemiz lazım. Mid önemli. Mid çok önemli. Şuradan mid'e yol yapabilirim. Yetmeyecek muhtemelen ama. Hadi bakalım bismillah. Aa. Hayır düştüm. Aa doğru, yatağımız da kırılmıştı. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu tarafta ve bu tarafta video çıkacaktır. İzlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.